Yeşillikleri dünyaya methedeceğim. Dünya da izlemiyor yani. Alt üstü yüz, yüz, iki yüz kişi izliyor yani de.
Şimdi bunlar yıkanacak, temizlenecek. <laughs> Haşo ıspanak ve çimen maydanozun üstünü açıyor.
Ha, aç aç da çekelim. E, marketlerde A yüz birler, BİM'ler, şokları çekiyoruz. Bizim mahallemizin manavının ne günahı var, ne eksiği var. Yeşillikler ne, şey, ekşimen ne kadar?
Üç buçuk.
Buna kuzu kulağı diyorlar değil mi bir yan?
Kuzu, kuzu kulağı diyorlar, ekşimen diyorlar.
Tamam.
Diyorlar da diyorlar.
Şöyle iki tane ekşimen alalım. Çünkü çok seviyorum ben onu. Ben bu ekşimenin vallahi şu sap kısmını bile atmıyorum yani sap kısmını.
Roka, roka istiyor mu?
Roka mı? Alayım, roka da alayım.
İki tane de roka verdim.
Tamam.
Derot, dereotu.
Yeşil soğan istemiyorum. Evdeki kendim üretiyorum. Dereotu istiyorum.
Böyle şu dereotunun güzelliğine bak.
Dereotu çok güzel, evet. <laughs> İki tane. Bu ne kadar?
Dört lira bu. Ha iki tane verdim şimdi verdim, yemiş.
iki T L mi tanesi?
Dört lira tanesi.
dört lira tanesi.
Dereotu, nane dört.
O dört liraya biz var ya eskiden bir poşet yeşillik alırdık.
O eskiden <laughs> ben, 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 ben de bir poşet yeşillik veriyordum.
Vallahi elli kuruş maydanozdu.
<laughs>
Şu aldın mı? Roka aldın mı?
Roka verdim. Dereotu, nane var güzel bak.
Nane evde yetiştiriyorum ben.
Tamam, maydanoz.
Maydanoz da alacağım.
Maydanoz da çok güzel. Bak.
Marul da alacağım en güzelinden.
Marul taze gelenden vermiyorum. Bırak onu sen.
Bu eski mi? Tamam, taze gelenden alalım.
Ispanak.
Ama bunlar da güzel duruyor.
Ispanak da çok.
Hiç eski gibi durmuyor vallahi. Ispanak. Alayım bir tane de ıspanak alayım. Ver ıspanağımı.
Maydanoz, maydanoz kaç tane?
Maydanoz. Hadi onu da iki tane alalım. Bunu da yeşilliğini ver sen.
İki tane, iki tane de maydanoz verdim.
Yeşilliğini yiyorum. Saplarını kaynatıp içiyorum. Her şeyi değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Tere iyi değil. Semizotu iyi değil. Al.
Semizotu iyi değil mi?
E, al.
Vallahi işte esnaf görüyorsunuz değil mi? İyi değil diyor. Alma diyor. Ne kadar ki?
Yedi lira bak.
Vah.
Alırsa şu iyi.
Niye aldın peki, iyi değildi?
Şunu vereyim, şu iyiymiş.
Ver versen ben semizotunu çok severim.
Bu iyiymiş.
Bir de çok vitaminli, omegası falan. Evet, akciğer temizleyen tere. Acı biraz ama sigarayı bırakanlar kesinlikle akciğeri temizleyen bir özelliği var. Kesinlikle.
Şöyle orijinal bir de marul verdim.
Ver, bir de marul ver. Bakalım ne var. Portakal da yeni gelmiş galiba.
Evet.
Efe seviyor portakalı. Şöyle birkaç tane de portakal alayım ben.
Poşetleri al.
Salatalığımız buradan aldığım çok güzeldi. Bitti. Salatalık da alalım. Bakın güzelliğine salatalığın. Bu kabak özelliği ne? Dolmalık kab- bu dolmalık mı? Özelliği ne? Bu değişikmiş bu kabak.
O kara kara kabak. Baby diyorlar ona.
Baby mi diyorlar?
He.
Yani ne demek oluyor?
Ya ismini öyle koymuşlar. Baby kabak.
Allah Allah.
Çok güzel lezzeti var ama bunun. Bunu her, her yerde bulamam.
Evde kabağım var, yoksa alırdım da. Salatalık istiyorum.
Ne kadar olsun?
Ne kadar kilosu?
beş lira kilo.
Sen bir kilo ver. Bittikçe gelir alırım. Efe'ye de birkaç tane portakal istiyorum. Şöyle biraz meyvelere de bakalım. Meyveler çok pahalıdır muhtemelen. Evde yeşil elmam var. Efe'ye de portakal alıyoruz. Başka da bir şey almaya gerek yok. Efe çileği çok seviyor. Çilek alıyorum ama evde ziyan oluyor. Yemiyor, bitirmiyor hepsini. Karpuzun kilosu ne kadar?
sekiz buçuk Adana.
Dün
Adana, Adana karpuzu sekiz buçuk. Limonum da çok güzel. Ha, yatak limonu.
limonum var evde. Kırmızı lahanam da var. Dün bir arkadaş paylaşım yapmış ki karpuz alacağım, e, ortak aranıyor. <laughs> Danaya girer gibi artık karpuza falan giriyormuşuz. Arkadaşlar bir el atın şöyle Kayseri içi arkadaşlar. Şöyle bir ortaklaşa şundan bir, bir tane alalım ya. Dörde böleriz falan. <laughs> Artık öyle devirlere geldik. Limon evde var. Kırmızı lahanam da var. Marul aldık. Tamam, yeter bu kadar. Domates. Domates ne kadar?
Salkım on yedi lira. Pembe domates var yirmi lira.
Bir de pembe domates çıktı. İşte tadına
Çer, çeri var. Çerim de çok güzel bak.
ne kadar çeri?
Bak çeriye bir bak. Her yerde böyle çeri bulamam.
Ne kadar ki çeri?
yirmi lira.
Bu on yedi çeri. Sen şundan ver. iki lira aşağı olsun. Hadi bakalım.
yedi.
Haftada bir ben buradan alıyorum arkadaşlar. Bu manavın şey yeşilliklerini çok seviyorum. Taze taze geliyor. Marketlerde güzel olmuyor yeşillik, sevmiyorum. Şu ekşimen mi? Aldım değil mi bundan ben?
Aha.
Aldım. He tamam. Eskiden mi aldım ben yeşil şey ekşimen? Eski
Bu dışarıdan gelen. O sana verdiğim bahçenin buranın.
bahçenin buranın. Ha tamam, bahçeninki olsun o zaman. Bir de ne kadar tuttuğunu öğrenelim sonra sizlere. <laughs> Kabak vallahi sevdim ama kabak yemeğim var evde. Ama da çok da hoşuma gitti. Kıymalı falan da olsa ne güzel olur değil mi? Ben pirinç kullanmıyorum. on yedi T L, yirmi T L. Yazın ucuzlayacak inşallah diye dua edelim ama hiç zannetmiyorum. Ne yani en fazla ona kadar iner herhalde.
Herhalde bir yüz T L'yi tutar da geçer gibi mi? Çok güzel marul. Bakayım. Heh, marulumuzu çekelim. Bakın çok güzel. <laughs> Çok güzel. Yeni dünya. Bakın ne güzel. Ne kadar tuttu?
seksen lira.
seksen T L. Tamam. Hadi bakalım paramızı ödeyelim biz. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar öyle. Bir yerlerden geliyordum, çekeyim dedim. Hoşça kalın.